Değerli TV Focus izleyicileri, yeni bir konu ve konukla karşınızdayız. Bugünkü konuğumuz eğitimci, yazar Muhammed Fehmi Acat. Fehmi Bey, hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk.
Evet, Fehmi Bey'i ben sosyal medyadaki Renkli Dünyam hesabında paylaşımlarıyla tanıyorum. Dikkatimi çekti. Kendisinin cezaevinden iken yazdığı ve sonra bunları yayınladığı kitaplar var. Donör ve Zulüm Hutbeleri diye. Şu anda malumunuz bugünlerde cezaevlerindekilerin salgından dolayı bırakılma ihtimali üzerinde konuşulmuştu. İnfaz yasasında düzenlemeyle, bir af düzenlemesiyle çıkar mı denilmişti. Böyle bir dönemde, böyle bir zamanda Fehmi Bey'in kitabına denk geldik. Donör isimli. Donör deyince tıbbi bir kitap gibi anlaşılıyor. Aslında değil, ilginç bir hikayesi var. Ve bir takdir ettiğim husus da şudur. Ben tanıdığım, bildiğim bütün insanlara özellikle içeride yatmış, belli bedeller ödemiş, acılar yaşamış bu sürecin mağdurlarına yazmalarını, konuşmalarını bir yerlere kaydetmelerini rica ediyorum. Çünkü söz uçar, yazı kalır. Bir de bu dönemde yapılan haksızlıkları, hukuk dışılıkları bu tür şeylerle belgelendirmek lazım ki ileride yargılamalarda bunlar esas teşkil etsin. Evet, Muhammed Bey, öncelikle kısaca sizi bir tanıyalım. Sizi bilmeyenlerin iyice öğrenmesi adına kısaca kendinizden bahseder misiniz?
Evet. İsmim Muhammed Fehmi Acat. Mardinliyim. Öğretmenim. Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı değişik kurumlarda öğretmenlik yaptım. Mardin'de göreve başladım. Yaklaşık 17 yıl öğretmenlik yaptım. Genel itibariyle Türkiye'nin doğu bölgelerinde çalıştım. Ve en son atamamın yapıldığı, iller arası atamamın yapıldığı Eskişehir'de sadece göreve başladım yani. Ve orada benim durumumda olan, işte bankasya hesabı olan, işte sendika üyeliği ve benzeri sivil toplum etkinliklerine, faaliyetlerine katılan insanların tamamını yaşamış olduğu süreci yaşadım. Ve tutuklandım. Tutuklandıktan sonra KHK ile 672 sayılı KHK ile ihraç edip öğretmenlik vazifemde ithama erdim.
Evet. Orada gözaltına alındınız.
Peki öncesinde yazarlığınız var mıydı yoksa cezaevindeyken mi yazmaya başladınız?
Aslında çok geçmişe dayanmıyor benim <clears throat> yazın hikayelerim. Sanırım 15 Temmuz hadisesinden bir 7-8 ay önceydi. Bir kitabım yayınlandı, Havaalanına Kaçış diye. Şu an tabii Türkiye'de yayınlandı bir yayın evinde. Orada şiddete bulaşmış insanların, liseli insanların, liseli gençlerin kendi hayatımdan da bir büyük oranda örnekler vererekten şiddete hiç bulaşmadan yaşamış oldukları sosyal problemleri nasıl çözeceklerine dair bir analiz yapmıştım. Bir roman, o mantıkta bir romandı. Yani hayatımı tamamen şiddete karşı bir şekilde örgüledim. Ve her türlü yaşanan problemlerin bir şekilde bir çözüm yolunun bulunabileceğine silahsız, şiddetsiz, çünkü silahın ve şiddetin çok şiddetli bir şekilde, çok yoğun bir şekilde kullanıldığı bir coğrafyada doğdum, büyüdüm. İlk gençlik yıllarım hep oralarda ve o baskıyı hissederek geçti. Alternatif bir düşünce kendi zihin dünyamda yerleştirdim ve o yolda yolculuk yaptım. Kitabımı da o konuda yazdım ve örnek olması babından da bir roman şeklinde yayınlamıştım.
Kaderin cilvesi.
Fakat cezaevine girdikten sonra tabii bu
Kaderin cilvesi diyorum. Yani Fehmi Bey, siz teröre karşı insanları bilinçlendirme, barışçıl bir düzlemde yaşamayı tavsiye eden kitaplar yazmaya çalışırken kader sizi Eskişehir'de terörden içeri aldılar. Değil mi? Terör üyeliği.
Evet, ilk sorgulama savcısı ya bir şey yok senin hakkında falan dedi. Yani hakime sevk edeceğiz falan dedi. Ama bir şey yok dedi. Sonra hani kağıdımı uzattı elime, aldım. Yani bir şey yok dediğiniz yerde silahlı terör örgütü üyesi olmaktan yargılanmışsınız yani.
Evet. Evet.
Öyle şey yaptım savcı bey, ama burada silahlı terör örgütü üyeliği yazıyor yani. Nasıl bir şey yok dedim yani, bir şey yok diyorsun ama maalesef öyle oldu. Ben çok fazla ömrümün geçmiş dönemlerinde mahkemelerle pek bir işim olmadı. Yani trafikle alakalı yaşamış olduğumuz problemler dışında, trafik cezaları ve o tarz şeyler dışında. Zaten Ağır Ceza Mahkemesi'ndeki savunmamda da ifade ettim. Yani en katıldığımı bildiğim en kanlı eylem işte hapishanede nöbetçiyken salata doğrarken kestiğim parmağımdan akan kanlardı. Yani bildiğim tek kanlı eylemim bu oldu benim. Fakat bir terör örgütü üyesi olarak yargılandık yani. Ceza da aldık maalesef.
Evet. Ve sonra gözaltına alınınca tutukluyken yazmaya başladınız. Nasıl gelişti bu yazım faaliyeti?
Evet, şimdi tabii ilk koğuşa girdiğimiz zaman çok farklı mesleklerde insanlarla bir arada kaldık. İşte askerinden polisine, oradan öğretmenine, çiftçisine, memuruna birçok farklı meslek dallarından arkadaşlarımız vardı. İlk anda her cezaevine giren arkadaşın dediği ya buradaki hayatlar mutlaka yazılmalı.
Ben de öyle düşünüyordum zaten. Ben yazdım yani. Tek farkım oldu.
Herkes öyle der ama kimse de öyle çok cesaret edemez, üşenir belki ama siz onu taşımışsınız.
<laughs> Ben tabii çok ince detaylara kadar onların tutuklanma hikayeleri ve hayatlarını nasıl örgülediklerine dair örnekler verip sonra neden tutuklandıkları ve tutuklanma aşamalarıyla alakalı hikayeler yazdım. 20 tane koğuş arkadaşı. Tabii hepsi koğuş arkadaşım değil. Fakat koğuşla direkt temas eden insanlar vardı. Mesela bir arkadaşımız tutukluyken maalesef 9 aylık bir bebeği ile anne eşi tutuklanmıştı. O bebeğin hikayesi ve bir hakime hanımın hikayesi. Yine o annemizin düşmüş olduğu koğuşta ona yardımcı olan bir hakime hanımın hikayesi vardı. Bir de koğuştaki bir arkadaşın annesinin hikayesi. Şöyle 20 tane hikaye, fakat her bir hikaye farklı meslek gruplarından farklı insanların yaşamış olduğu farklı sıkıntıları anlatıyor. Yani toplamda hepsi bir sürecin çok ciddi manada detaylarını anlatan bir kitap yani. Kimisi eşiyle boşanma sıkıntısı yaşadı, kimisi işte ailesinden tecrit edildi, kimisi farklı farklı, yani böyle genel itibariyle konuşup sonra hikaye birleştirdim onları yani.
Birbirinden farklı dramlar var değil mi? Yani bu süreçte insanları mağdur ediyor. Peki bu hikaye kitaplarınızdan, deneme kitaplarınızdan ismini veren donör ismi nereden geliyor? Kapağınızda da izah ediyorsunuz gerçi kitabınızın ama sizin dilinizden dinleyelim.
Sonra biraz daha böyle iç acıtan bir hikaye idi. Bir arkadaşımız var. Maalesef hastanede gözaltına alındı. Öyle hatırlıyorum. Hastanede olmasının sebebi kızına donör olması ve bu yönde tahlillerinin yapması idi. Tahliller yapılmış idi. Son aşamaya gelmişti ve artık donör olacaktı yani. O esnada tutuklandı. Durumu raporlarla hakime anlattı. 15-20 günlük nezaret sürecinde tabii kimseye derdini anlatamıyor ama belki hakime anlatırım şeyle. Hakim tabii tutuklanmaya sevk etti ve tutukladı daha doğrusu. Ondan sonraki dönemde farklı bir ile sürgün edildi o arkadaş ve ailesinden tamamen tecrit edildi, koparıldı bir şekilde. Kızından da uzaklaştı. O dönemde biz hani haberler geliyor tabii, kızının hani böbreğini nakledecekti. Oran %50'ye düştü, %40'a düştü, %20'lere kadar falan düşmüştü yani çalışan böbreğinin. Ve maalesef o şekilde hayata tutunmaya çalışıyordu. Bunu sürekli bir şekilde ara kararlarda, işte mahkemelerde dile getirmesine rağmen makes bulmadı yani ve tahliye edilmedi. Zannedersem bir 18 ay tutuklu kaldı o arkadaş. Karar açıklandıktan sonra karar ile birlikte tahliye edildi yani. Evet, kendi çocuğuna bile donör olmasına, yani kendisi suçlu olabilir ama bir çocuğu için bunu yapmaması lazımdı hakim beyin. Çocuğuna donör olacak bir insanı bile alıp tutuklatan bir sistemde yargılandık. Halbuki emniyet kontrolünde, tekrar jandarma kontrolünde yine o ameliyatı yapabilirdi yani. Buna da müsaade edilmedi. Böyle bir ortamda Tutuklu kalan arkadaşımın hikayesi, yani donör. Fakat kitapta anlatılan 20 hayat aslında manevi olarak insanlara donör olmuş insanların hikayeleri.
Evet. Böyle bir metafor var aslında değil mi? Yani bir gönderme de var.
Evet, orada bir ayrı bir metafor var.
Orada bir sembolik bir anlatım da var.
Çünkü genel itibariyle tutuklanan bütün arkadaşların hikayelerinde bakıyoruz. Ya kendisini öğrencileri için, ya vatanı milleti için, ya işte arkadaşları için, ya şunun için, ya bunun için manevi bir donörlük yapmış yani. Ruh dünyasının ayakta kalması için gayret göstermiş. İyi dileklerde bulunmuş, nasihatlerde bulunmuş, işte efendime söyleyeyim, iyilik, güzellik ve doğruluğun dünyanın asıl mayası olduğuna inanmış ve bunun bütün insanların kalplerinde neşvünema bulması için gayret göstermiş insanların hayatı. Aslında onlar birer manevi donör idiler benim bakış açımda ve kitabın adını da manevi hayatlarını manevi bir donör olarak ifade eden insanların hayatı şeklinde özetledik yani.
Evet, Fehmi Bey, şu an sıcak gündemimiz cezaevindeki mahkumların, mahpusların durumları. Malumunuz bütün dünyayı etkisi altına alan bir koronavirüs var. Bundan dolayı da başka ülkelerde cezaevleri boşaltılırken Türkiye'de siyasi mahkumlar hala içeride tutulmuş oluyor. Belki de sizin kader ortaklığı yaptığınız insanlar onlar halen içeride. Siz tabii ki şöyle önemli, siz cezaevinin ortamını, sağlık şartlarını, hijyen durumlarını, tıbbi durumunu yakından gördünüz. Sanırım 20 ay kadar hapis yattınız.
Evet. Hı.
O şartları biliyorsunuz. Bunları kayda almışsınız. Sağlık açısından elverişlilik noktasında şu anki cezaevlerin durumu nasıldır? Siz bir de Eskişehir'de yattığınızı zannediyorum. O cezaevinde kaldınız. Eskişehir'de belki batıda yer aldığı için diğerlerine nispeten belki daha da iyi sayılabilir ama orayı baz alırsak nasıldı?
Bizim orada bir cezaevi doktorumuz vardı. Gerçekten hani tedaviye gittiğimiz zaman bizimle çok ilgilenen bir doktordu. Biz hani çok takdir ediyorduk kendisine. Ancak bizim tedaviye çıkmamızda problem vardı.
Evet.
15 günde bir bizim koğuşumuza sıra geliyordu. Yani daha doğrusu bizim koridorumuz 10 koğuştan oluşuyor. O koridorumuza sıra geliyordu.
Evet.
Fakat koridorun tamamındaki hastaları o gün tedavi edemediklerinden dolayı ilk 5 koridor bir günde, diğer 5 koridor diğer günde. Tabii arada 30 gün geçiyor yani. 30 günde bir sıra bize geliyordu. İhtiyar bir çiftçi vardı. Tarladan gözaltına alıp getirmişler idi. Yaşlı, sakallı böyle hürmet ederdik. Çok büyüğümüz bir insandı. Bir gün otururken ayaklarının, yani tesbihattayken zannedersem ayaklarının altında bir tane sert bir cisme denk gelmiş ve Ayak bileğinden şişmiş ayağı, yavaş yavaş şişti. Tabii şişince direkt hemen acil tedavi için arıyorsun, gardiyan çağırıyorsun falan filan.
Evet.
Tabii gardiyanların hiçbirisi şey yapmadı, dönüş yapmadılar. Tabii orada bizim bir avantajımız vardı. Koğuşta bir doktor arkadaş vardı. Doktor arkadaş kendisi yakından ilgilendi. Tabii yapacak bir şey yok. Sadece fikirsel planda ilgileniyor. Yani Ahmet amca dedi, yani senin ayak dedi şimdi bir hafta böyle şişik kalır dedi. Sonra biraz kızarır dedi. Bir hafta da o sürer dedi. Sonra morarır dedi. Endişe etme dedi bundan. Ondan sonra morardıktan sonra bir haftada morarmış bir şekilde kalır dedi. Fakat ondan sonra düzelir dedi senin ayağın. Yani çok büyük bir şey değil dedi yani. Tabii ben de takıldım yani Ahmet amca, yani doktor bey senin kalbin kırılmasın diye 5. aşamayı <laughs> söylemiyor. 5. aşama keserler kurtulursun falan yani bu şeyden diye espri yapıyorduk.
Tabii.
Tabii şimdi doktor beyin anlattığı bütün aşamalar gerçekleşti. O aşamalarda olması gereken bir şey vardı. Ahmet amcanın gidip bir tedavi olması.
Evet.
Maalesef o süre içinde hiç tedavi olamadı. Sadece buz gönderiyorlardı. O buz da hani koğuşta buzdolabı olmadığından dolayı yani bir saat sonra 2 saat sonra eriyordu. Zannedersem onun ayağı iyileşti. Tamamen iyileşti. Şiş indi. Morluklar falan hafif kalmış idi. Fakat artık üzerine basıp rahat bir şekilde yürüyebiliyordu. Ondan sonra kapıdan bir ses, mazgaldan Ahmet emmi gel dedi, seni tedaviye götüreceğiz dedi. Neyin vardı, senin ayağın falan ağrıyordu falan dediler.
Hı.
Tabii yani benim geçti dedi ayağım yani. Şimdi insanlar tedaviye maalesef kalabalık, yoğun tutuklu sayısı, hükümlü sayısı ve cezaevi hastanesinin sadece sınırlı bir şekilde hizmet veriyor olabilmesinden dolayı insanlar yeterli tedavi imkanı alamıyorlardı yani.
Evet.
Doktor beye haber gönderiliyordu. İlaç yazdırmak isteyen varsa ilaç yazabilir. Evet, ilacın ismini söylerseniz ilacınız yazılıp geliyordu yani. Oydu en lüks hizmeti cezaevinin. Onun dışında dediğim gibi özellikle yeni tutuklanan insanlar, ben biliyorum mesela 60'ın üzerinde bir başka esnaf vardı büyüğümüz. Yaklaşık olarak 30 gün falan hiçbir ilacına ulaşmadı yani. Şeker hastalığı vardı. Yani yaklaşık olarak 10-15 tane ilaç kullanırdı. Nefes almakta çok zorlanırdı falan. Ulaşamadı yani, doktora çıkamadı yani. Biz onu kaybedeceğiz diye endişe ediyorduk yani cezaevinde. Ama elhamdülillah sağlığına sonrasında tekrar kavuştu ilk tedavide. Fakat işte yani öyle bir şey ki acil durumlarda cezaevi yönetiminin insafına bırakmamak lazım. Yani evet, ben Türkiye'deki hukuk sistemi içinde en vicdanlı olan, işte en mahkumlar için, tutuklular için en yararlı işler yapabilecek olanların cezaevlerinde çalışan personeller olduğuna inanıyorum. Yani oradaki gardiyanlar, efendim söyleyeyim cezaevi yönetimi elinden geleni yapıyor ama şimdi yani 3-5 tane insanın sırtına siz kalkıyorsunuz, tonlarca yüklük bir şey koyuyorsunuz, kaldıramazlar bu yükü.
Evet.
Bir de virüs bizim bildiğimiz gibi yayılan bir şey değil. Yani böyle çok hızlı yayılıyor. Ülkeler, büyük devletler bununla başa çıkamıyorlar. Cezaevinin imkanları zaten sınırlı.
Buna şimdi gelmek istiyorum. Şimdi doktor sayısının az olduğu bir yer.
İnsanlara bulaştıktan sonra bunun geri dönüşü çok zor yani. Sadece arkadan ağlamak kalacak yani. Dolayısıyla şu dönemde ciddi manada müdahale edilmesi gerekiyor yani. Toplu halde yaşıyor insanlar ki biz bir araya gelen insanlara ceza kesiyoruz yani Türkiye'de. Sokakta yan yana gördüğümüz insanlara polis onlarca, yüzlerce insana ceza kesti ihlal ettiklerinden dolayı. Fakat bunlar aynı odada yaşıyorlar. Ben hani yaklaşık 1,5-2 ay boyunca 5 tane arkadaşımız yaşam alanı diye tarif ettiğimiz alanda tuvaletin önünde yattılar yani. Onların bulunduğu ortamlarda yatakları üst üste yığarak biz yemek masalarını koyup yemek yedik yani. Arkadaşlarım var 8 ay biz diyor ranza yüzü görmedik yani. Cezaevinde ranzada yatmak lüks dediler yani. Şimdi böyle ortamda bile kalkıp sağlık ve sıhhat noktasında düşünüldüğü zaman sıhhilik çok uzak. Yani 3. 5. sırada kalıyor artık yani. Doktora ulaşma hemen hemen çok imkansız yani. Özellikle ikinci derecede bir doktora sevk edilince, yani uzman bir hekime sevk edildiği zaman yani 3 ay, 5 ay, 7 ay, bazen 9 ay bazı branşlarda sıra gelmiyor tutuklulara ve maalesef götürülemiyorlar. Dolayısıyla bu ortamda ekstra bir virüsün, salgının efendime söyleyeyim cezaevi koşulları ve yönetimin iyi niyet iradesiyle çözülebilecek bir problem değil yani.
Evet. Yani şu an sizin bahsettiğiniz, baz aldığımız Eskişehir, ben de Eskişehir'de büyüdüğüm için biliyorum. Yani diğer şehirlere göre yine durumu iyi. Yani Urfa'daki veya başka bir doğunun ücra bir köşesindeki yerde nasıldır onu bilemiyoruz. Hayal bile edemiyoruz. Kaldı ki yani Türkiye'nin en büyük şehri Eskişehir, İstanbul'da, Silivri'de şu an çok ciddi salgın haberleri geliyor. Bazı koğuşlarda koronanın yayıldığı söyleniyor. Şimdi siz o ortamı biliyorsunuz. Siz de takip ediyorsunuzdur bu haberleri.
Tabii tabii.
Bazı ses kayıtları düşüyor, bazı paylaşımlar oluyor. Bu iş nereye varır, nasıl olur? O konudaki yorumlarınızı da almak istiyorum.
Yani insanlar bir can havliyle çırpınıyorlar. Bizim bu hadiseleri duymamız, düşünün ki bir telefon görüşmesinin kaydedilmesiyle insanlar duyabiliyorlar. Böyle olmamalıydı yani. Adalet Bakanlığı çıkıp şu gün şu kadar vaka tespit edildi, şu kadarı tedavi edildi. Daha önce Covid virüsüne rastlanan işte şu kadar mahkumumuz tedavi olup sağlığına kavuştu diye bir beyanat verebilmeliydi yani. Fakat böyle bir dertleri olduğunu çok düşünmüyorum ben yani.
Evet.
Çünkü o noktada bir açıklama yok. Her şey çok iyi. İşte devletimiz konuya hakim falan, en güçlü, en iyi şeyler yapıyoruz ama insanlar hani Covid'de önemli olan test. Yani test olamıyorlar. Yani test olup yani pozitif mi negatif mi bunu öğrenemiyorlar yani insanlar.
Evet.
Ama belirtiler var. Tabii insanlarda belirtiler var. Konuşuyoruz. Bazı cezaevlerinin kendi içinde almış oldukları tedbirler yeterli olabilir, güzel olabilir. O cezaevlerinden Covid'le alakalı herhangi bir haber gelmiyor olabilir yani. Ama bu bütün cezaevlerinde böyle olacak diye bir şey değil yani.
Evet.
Böyle bir şey yok. Böyle bir durum yok. Çünkü gerçek tanıklar var. İnsanlar aileleriyle görüşüyorlar. Haftada 2 gün telefonlaşıyorlar. Neticede hayatlarının bir parçası orada yani. Kimse unutamaz, ihmal edemez. Başına ne gelirse gelsin diyemez yani. Ve dememesi lazım. Yani cezaevinde bulunan yakınları bulunan arkadaşlarımız, Türkiye'dekiler mutlaka çıkmalı, konuşmalı. Neyse durumu ortaya koymaları lazım. Çünkü bazı şeyler ifşa edildikçe, ortaya çıkarıldıkça öne alınabiliyor. Yoksa insanlar kendi halinde bir hastalıkla yaşayıp kendi halinde atlatmalarını beklemek çok doğru bir yaklaşım değil yani. Harekete geçirmek lazım. Türkiye içindeki mekanizmalar harekete geçmiyorsa dünyadan ki bu konuya duyarlı insanların bilmesi, duyması ve canlı tanık net yani. Ben şimdi yaşadığım bütün örnekler kendi yaşadıklarımı anlatıyorum yani. Direkt temas halinde olduğum insanlardan örnekler anlatıyorum. Bu farklı bir şeydir. Yani bir tutuklu yakınının çıkıp konuşması farklı bir şeydir. Benim burada şu an anlatmam farklı bir şey yani. Onun için tutuklu yakınlarının şey yapması lazım. Bakın insanlar cezaevinde hücrelerde öldüler. Yani Muzaffer Özcengiz yani hasta olduğunu ailesi deklare etti, söyledi. Cezaevi yönetimine iletildi. Yargılandığı mahkemeye raporları sunuldu ve bu insanın en sonunda biz cenazesini aldık yani.
Evet.
Cenazesi alındı. Onun gibi onlarca hadise yaşandı.
Evet.
Cezaevlerinde vefat hadiseleri. Ha, özellikle bir kasıt var, ben öldürmek istiyorum diyorlarsa da çıksınlar bunu izah etsinler. Çünkü yaptıkları eylemler bunu gösteriyor bize. Bunu gösteriyor.
Evet. Şimdi zaten bu 15 Temmuz sonrasında Sedat Peker gibi mafya liderleri de çıkıp cezaevindekileri direklere asacaklarını söylemişlerdi. Bir isyan, bir kalkışma söylentisi çıkarıldı. Böyle bir mizansenle bir umut operasyonunda yüzlerce mahkumun yakıldığı ve öldürüldüğü gibi. Bilemiyoruz yani asıl maksat buradaki insanları topluca yok etmek için bu salgını bir fırsat olarak mı değerlendirmek istiyorlar? Bu yönde bir kasıt, bir ihmal var mı yok mu bilemiyoruz. Fakat burada altını çizdiğiniz çok önemli bir husus var. Onların ne düşündüğü, ne yapmaya çalıştığından ziyade bir bakıma buradaki içerideki olan tutukluların hükümlülerin yakınları bu işin peşini bırakmaması gerekiyor. Bakınız sizler bir eğitimci olarak yaşadıklarınızdan yola çıkarak bunları kaleme almışsınız, yazmışsınız, dikkate çekmeye çalışıyorsunuz. Avrupa'ya bunu duyurmaya çalışıyorsunuz. Kaderin cilvesi, biz de bir eski bir yargı mensubu olarak mecburen bulunduğumuz başka bir ülkede oradaki insanların sesini duyurmaya çalışıyoruz. Ama bunun daha da çok artması gerekiyor. Birçok dillerin ifade edilmesi gerekiyor. Bu noktada sizin yazdığınız kitapları önemsiyorum. Bir yazar olarak da sözü kapatırken diğer insanlara bu konuda tavsiyeniz nedir? Onu alalım.
Yani düşünüyorum o halde varım diye bir söz vardır. <laughs> Malumunuz yüzyıllar belki bin yıllar öncesinden söylenmiş büyük bir düşünürün. Ben tabii o söylenen o söz yazılmasaydı günümüze gelmeyecekti yani. Yazılmış ki günümüze kadar gelmiş ve biz bunu bir hani şey olarak insanlara anlatıyoruz.
Yazıyorum ki hatırlanıyor diyorsunuz yani. Düşünüyorum öyleyse varım ama bunu söyleyecek kaydı altına almazsanız bu düşündüğünüz de bilinmeyecek.
Yazıyoruz ki hatırlan.
Doğru.
Evet, o da bilinmeyecek. Şimdi ben şunu ifade edeyim. Ben bazen çok hani bu süreci bazı insanlar kaça kaça, bazı insanlar yata yata, bazı insanlar işte saklana saklana falan bitirirler. Ben de kendim için yaza yaza bitirdim derdim. İçeridekiler de bana öyle derlerdi. Çünkü günün belli bir bölümünü ciddi manada yazmaya ayırırdım. Şimdi tabii bazılarını paylaşıyorum. Twitter'dan arkadaşların hayat hikayelerini paylaşıyorum. Hiçbirinin unutulmaması gerektiğine inanıyorum. Yani isim olarak bir flot şeklinde olarak da olsa insanların hayatları değerli bizim için. Yani hayatları yaşanmalı yani. Burada vefat eden insanlar hatim okuyoruz mesela bazen. Bütün hepsinin ismini tek tek okuyoruz yani. Okunmalı bir vefa gösterilmeli bu insanlara.
Evet.
Bizlerin de mutlaka yazılıp kayıt altına alma. Ben hapishane günlüklerimi bazen okuduğum zaman aa bunu da mı yaşamış, aa bu da mı olmuş falan bana bile çok şaşırtıcı geliyor yazdıklarım. Ama sonra orada okuyunca, hatırlayınca gerçekten o olay biraz daha zihnimde canlanıyor. İnsan unutuyor yani. İnsan maalesef unutmaması gereken çok önemli mevzular bunlar ama unutuyoruz yani.
Evet. Nisyana müptela.
Doğamızda olan bir şey.
Evet.
Buna kalkıp itiraz edecek halimiz yok ama bunun yolları var. Eli kalem tutan herkesin yazıyla düşüncelerini ifade etmesi lazım. Bir tweet hesabını küçümsemeyelim. Bir işte efendime söyleyeyim blog sayfasını küçümsemeyelim mutlaka. Bir de şuna kapılmayalım. Yani mesela ben hani kendimi yazar olarak tanımlamıyorum. Şiir kitapları belki çıkacak içeride, yani şair olarak kesinlikle tanımlamıyorum ama şunu ifade ediyorum insanlara. Büyük hevesler, büyük heyecanlar peşinde koşmayın yani. Ben yazarken bir arkadaş şöyle bir ifade kullanmıştı. Ya yazdıysan Ahmet Altan gibi olacaksın. Kimse Ahmet Altan'ı hedef almasın kendisine. Ahmet Altan gibi bir şey olmak zorunda değil hiç kimse.
Olmak zorunda da değil.
Çok basit cümlelerle, efendim çok sıradan cümlelerle Yeter ki yazın yani.
Herkesin katacağı bir tat var.
Yazar olmak için çok böyle hani okumak, yazmak falan bunlara gerek yok. Çok abartılıyor, çok büyütülüyor. İçinizden ne geçiyorsa doğal akışıyla bazen okuyoruz mesela çok sıcak geliyor insanlara ve bunlar kayıt altına alınıyor. Önemli olan bu. Kaydedilmesi yani. Kaydedildikten sonra hani 3 yıl sonra, 5 yıl sonra birileri gelir bunun üzerine, işin ehli insanlar. Bunun üzerinde oynamalar yapar, sahilde kırpar falan, sanat eserine dönüştürür.
Yeter ki malzeme olsun ortada. Evet.
Evet.
Bunun üzerinde işleyenler çıkacaktır.
Evet. Ama şu an mutlaka yani bir tutuklu yakını olarak eşi mesela içerideyse bir bayanın mutlaka hatıralarını yazması lazım. Tutukluysa arkadaşın içeride yazması lazım. Çıkıp farklı bir ülkeye gittiyse orada yazması lazım. Türkiye'de yaşıyorsa orada yazması lazım. Yazsın yani, bir yerde dursun.
Evet.
Altın hatıralar bunlar yani, çok değerli hatıralar, kaybolmamalı.
Çok doğru söylüyorsunuz. Evet, bugünkü konuğumuz eğitimci yazar Muhammed Fehmi Acat'tı. Fehmi Bey, programımıza katıldığınız için öncelikle çok teşekkür ediyorum.
Ben de çok teşekkür ederim. Gayretlerinizden dolayı haddimiz değil ama sizleri de tebrik ediyoruz. Neticede sizler de bizler gibi bir <laughs> hepimiz aynı koşullarda yaşıyoruz şu an. Ülkemizden uzak ve birçok imkandan kısıtlanmış imkanlarla mücadele etmek zorundayız.
Eksik olmayın.
Şartları zorlayalım. Şartlar ne kadar zor olursa olsun bir şeyler ortaya koyalım hep beraber.
Evet.
Bir katkımız, vefa borcumuzu ifade etmiş olalım yani insanlara.
Bir katkı da güzel bir faaliyet olarak da adını anmak istiyorum. Kitaplarınızın çıktığı Crab Publishing yayınları kapağındaki o ilginç yengeç resmiyle dikkat çekiyor. Belki de bu yeni bir süreci anlatıyor. Bir zamanlar Türkiye'de insanlar büyük büyük matbaalar, fabrikalar kurmaya çalışırken, yayın merkezleri kurmaya çalışırken, televizyonlar, yayınlar artık her şeyin dağıldığı bir yerde yeni bir oluşum. Sizin gibi insanlar internetten yazıyor, kitaplarını bastırıyor, internetten satışa sunuyor. Böyle yayın evleri ortaya çıkıyor. Bunu ben ilgiyle, takdirle takip ediyorum. Veya büyük televizyonlar kalktı, artık insanlar bir YouTube kanalıyla dünyanın her tarafında çok az bütçelerle bir şeyler yapabiliyorlar. Veya işte bizim gibi hukuku artık elinden alınsa bile, kürsüsü elinden alınsa bile insanlar adalet adına yine bir şeyler ortaya koyabilir. Siz de eğitimcilik adına, yazarlık adına da elinizden hangi imkanlar alınsa da bunları yerine getirebilirsiniz, getiriyorsunuz da. Umarım bizi izleyen, bizi dinleyen arkadaşlarımıza da, dostlarımıza da güzel bir numune olur diyoruz.